Osmanlı padişahının bir gece ansızın yolda karşılaştığı bir adamın kaderini değiştirdiğini biliyor muydunuz? YavuzSultanSelim sık sık tebdili kıyafet, kılık değiştirerek halkın arasına karışır, onların dertlerini dinlerdi. Bir gece yanında birkaç adamıyla birlikte sokakları gezerken bir köşede çökmüş ağlayan yaşlı bir adam gördü. Yanına yaklaşıp sordu. "Amca, neden böyle dertlisin?" Yaşlı adam içini çekerek cevap verdi. "Evladım, benim oğlum suçsuz yere hapsedildi. Birileri iftira attı ama dinleyen yok. Kadıya gittim, rüşvet istediler ama benim verecek param yok." Yavuz bu sözleri duyunca kaşlarını çattı. Derin bir nefes aldı ve şöyle dedi. "Oğlunun hapse atılmasına sebep olan kimdi?" Yaşlı adam titreyerek bir vezirin adını verdi. Padişah hemen emir verdi. "Yarın divanda adalet yerini bulacak." Ertesi gün kadı ve vezir saraya çağrıldı. YavuzSultanSelim artık